İçimizden Biri dizisi ne zaman başlıyor? Hangi kanalda olacak? Oyuncu kadrosunda kimler yer alıyor? Bu soruların yanıtını biraz sonra izleyeceksiniz. Videoyu geçmeden önce yeni dizinin başlamasını isteyenler videoyu beğensin, yapımcılar sesimizi duysun. Bu arada diziyle ilgili yeni bilgilerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri aç. Video bildirim yoluyla sizlere ulaşacaktır. Lütfen sonuna kadar izleyin. Sonlara doğru önemli bilgiler paylaşacağım. Hazırsanız başlıyoruz. İçimizden Biri dizisi Kuzey Yıldızı'nın devamı mı olacak? Kuzey Yıldızı son aşka ne oldu? Bu soruların yanıtı şöyle. Şu anda devamı olacak dizinin ismi belirleniyor. Bu her iki projede aynı olarak görünüyor. Tahminimiz yapım şirketi başkasına devredildiği için isim değişikliği oldu. Hazırsanız inanmayanlar için kanıtına geçelim.
Kuzey Yıldızı aşkının hikayesi sonunda bitti. O zaman yeni hikayeler yazmak lazım. İçimizden Biri. Çok yakında Show TV'de.
Senarist gördüğünüz gibi izleyicilere mesaj veriyor. Yakında tekrardan ekranlara dönecek. Zaten fark ettiyseniz final havası da yoktu. Dizinin oyuncu kadrosu aynı olacak. Kanal tekrardan Show TV olacak. Henüz başlaması da Kuzey Yıldızı'nın devamı olacak bu başlayacak olan dizi. Bir dahaki sezona başlatmayı planlıyorlar. Ama bizim sesimizi duymaları için bu videoya 1000 yorum ve en az 1000 beğeni gelmesi gerekiyor. Yapımcılar sesimizi duyup bir an önce başlatsınlar. Sizlere son aşk olacak dedik ama şu an belli değil. Bu iki dizinin tek proje olduğunu düşünüyoruz. Eğer farklı projelerse oyuncular ikiye ayrılacak demektir. Ama biz isim değişikliği olduğunu umuyoruz, kesin değil. Sormak istediğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Kuzey Yıldızı ile ilgili yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri aç. Lütfen dizinin başlaması için ekranda gördüklerinizi yerine getirin. Lütfen destek için videoyu sonuna kadar açık tut.
Gideyim ha bu dertli baş ile. Ah duman kara duman sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalık oy alacak canımızı. Ah duman kara duman sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalık oy alacak canımızı. Ander kalsın sevdalık oy alacak canımızı. Ha bu akan dereler denizlere Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak? Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak? Ah duman kara duman sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalı koy alacak canımızı. Ah duman kara duman sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalı koy alacak canımızı. Dere akar taş ile, gözüm doldu yaş ile. Nerelere gideyim ha bu dertli baş ile. Dere akar taş ile, gözüm doldu yaş ile. Nerelere gideyim ha bu dertli baş ile. Ah duman kara duman sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalı koy alacak canımızı. Ah duman kara duman sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalı koy alacak canımızı. Ander kalsın sevdalı koy alacak canımızı.